Merhabalar. Bugün sizlerle bir deste seçmeli açılım yapacağız. Aklımdaki kişi benimle alakalı neler düşünüyor, neler hissediyor ve sonuç kartlarımızda da herhangi bir adımı, eylemi olacak mı? Bunları değerlendireceğimiz bir açılım olacak. Yine kadrajım biraz dar, kusura bakmayın arkadaşlar. Birinci destemizi şöyle siyah taş ile sembolize ettik. İkinci destemizi beyaz taş ile. İsterseniz desteleri yakından görüyorsunuz şu anda. Destelerden birine odaklanın. Aklınızdaki kişiyi düşünerek veya sorularınız farklıysa, farklı kişiler varsa farklı destelere de odaklanabilirsiniz. Dediğim gibi aklımdaki kişi ne hissediyor? Şu anki güncel durumları neler? Adım atacak mı? Geleceğe yönelik herhangi bir eylem planı var mı? Bana hisleri neler? Bunları değerlendireceğiz. Kartların gidişatına göre ben desteleri sizler için öncesinde seçtim. Şimdi hazırsanız hemen siyah taş destesiyle bu desteğiyle başlayalım. Bunları şu şekilde kenara koyalım. Diğer destemize. Ve başlayalım arkadaşlar. En büyük mucize. Küçük ailenin ötesinde başarısızlık kartları. Topluluk, dünya, 5. çakra, kılıçası, mahkeme, kılıç kraliçesi. Evet arkadaşlar, öncelikle buradaki dişil enerjinin hava elementi yoğunlukta olacağını söyleyebiliriz. Yani terazi, ikizler, kova enerjisi oldukça yoğun bir dişil enerjiden bahsediyoruz. Aklınızdaki kişiyle alakalı, onun hisleriyle alakalı gerçekten sizin size karşı yoğun bir sevgi duyduğunu, ancak bu ilişkide bir takım başarısızlıkların olduğunu, bir takım beceriksizlerinin olduğunu söylüyor kartlar. Bir şekilde eyleme geçme noktasında, adım atma noktasında atıl kalmış olabilir. Sizin de bir şekilde bir topluluğun içerisinde belki bir davette tanışmış olabilirsiniz. Böyle bir alanda karşılaşmış olabilirsiniz ve burada bir başlangıç söz konusu olmuş olabilir veya bu şekilde bir teklif düşünüyor olabilir. Sizinle alakalı şu anda sizi uzaktan seyrettiğini, sizinle alakalı durumlara dair bir takım muhakemeler yaptığını, bir takım değerlendirmeler yaptığını, sizin tavrınıza göre, sizin halinize göre size bir adım atma konusunda şu an bir değerlendirme sürecinde olduğunu, aslında size yönelik söylemek isteyip de söyleyemediği çok şey olduğu, sizin gerçekten çok güçlü, çok bilge, çok makul, mantıklı, sosyal becerileri oldukça yüksek ve kendini geliştiren biri olduğunuzu, Ve belki bu güçlü enerjinizin altında ezildiğini ama sizinle alakalı da kafasında bir takım soru işaretleri olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bir toplulukta, bir ortamda karşılaşabilirsiniz. Orada bir yeniden başlangıç olabilir veya ilişki bu şekilde başlamış olabilir. Yani bir adım atma enerjisi var ama şu an bir gözlem durumunda. Yani evet, ben seni çok seviyorum. Bir takım başarısızlıklar oldu bu ilişkiye dair. Belki başlayamadı, belki bitti. Sonuç her ne olursa olsun şu an bir düşünme, muhakeme evresindeyim. Sen benim gözümde hala çok bilge, çok özel bir kişisin diyor kartlar. Evet. Biraz daha hislerine dair detay almak istiyoruz derken iki kart birden birbirine attı. Bakın kupası. Çok seviyor ama şu anda uykusuz geceler yaşıyor. Yani ne yaparım, nasıl yaparım, nasıl işin içinden çıkarım, çok seviyorum. Çok büyük bir başlangıç yapmak istiyorum ona karşı. Ama engellerim var. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Başarısızlık kartıyla beraber sadece şu an eyleme geçme enerjim çok yüksek ama bazı engellerim de var diyor. Bakalım zaten sonuç kartlarımızda eyleme geçme enerjisini değerlendirecektik. Değnek şövalyesi. Tılsım ası çok güzel çıktı birinci deste. Değnek sekizlisi, sabır, aydınlanma. Evet, bir adım atacak aklınızdaki kişi. Bu desteği seçenler için söylüyorum. Çok somut bir adım, çok net ve garanti bir adım atacak hem de. Artık bazı şeyleri hallettik. Artık bazı şeylerin sonuç noktasına geldik. Kendinden gayet emin, ne istediğini gayet bilincinde. Bu eril figürde özellikle dişil figür hava elementi yoğunluğunda olabileceği gibi eril figürde özellikle ateş ve toprak enerjisi oldukça hakim. Onu söyleyebilirim. Bir oğlak enerjisi olabilir. Bir boğa enerjisi olabilir. Özellikle bana bu şekilde bir hissiyat geçti. Yani ben her işimi garantiye aldıktan sonra çok cesur bir adım atacağım. Çok büyük bir adım atacağım. Sadece biraz zamanı var. Sabretmek lazım. Biraz aramızdaki durumun bize öğreteceği o ruhsal büyümeyi, o ruhsal farkındalığı, o öğrenciliği yaşayıp o aydınlanmadan sonra evet ben öyle bir adım atacağım ki her koşul düşünülmüş olacak. Ama şu an zamanı değil, biraz sabır diyor aklımızdaki kişi. Evet arkadaşlar, sevgi zaten kupasıyla beraber çıktı. Kılıç Kraliçesi sizi nasıl gördüğünü göstermekte. Yani oldukça güzel adım atma yönelik bir durum söz konusu bu desteği seçenler için ama biraz daha zamanı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi hemen ikinci desteğe geçelim. Deste seç olduğu zaman Allah taşımız biraz süreç uzayabiliyor. O yüzden hemen ben ikinci desteğiyle başlamak istiyorum. İkinci desteği seçenler, bakalım sizdeki enerjiler neler, aklınızdaki kişi neler hissediyor. Meditasyon, birlik, bütün yaşamak, sözleşme, hilekarlık, eylem, yıldız, Tılsım yedilisi, değnek kraliçesi. Bu desteği seçen dişil enerjinin de ateş elementi yoğun olduğunu söyleyebilirim. Koç, aslan, yay olabilir. Buradaki dişil enerji özellikle şu an aklınızdaki kişinin hisleriyle alakalı bakacak olursak şunu söyleyebiliriz. Biraz kendini dinleme modunda, biraz hayatını yaşıyor, biraz kendi beynini, zihnini boşaltıyor, biraz kendi içindeki bütünlüğü yaşıyor aslında. Biraz uzaklaşmış durumlardan. Çok fazla bu konuya odaklanmamaya çalışıyor. Kendi içsel bütünlüğünü sağlamaya, hani her şeyi aynı anda yürütmeye, işini, gücünü, kariyerini, ev dengesini, aşk dengesini hepsini hani böyle bir denge halinde yürütme çabası içerisinde şu anda. Bu desteği seçen arkadaşlar için özellikle şöyle bir durum söz konusu olabilir bu kartla beraber. Aklınızdaki kişinin hukuksal bağlı olduğu, eli kolu bağlı olduğu bir sözleşme veya evlilik durumu söz konusu olabilir. Yani bir bağlılık durumu var sanki. Bu sizinle alakalı bir beklentisi de olabilir ama üçlü bir enerjide hissiyatı geldi bana. Bu alanda özellikle size belki yalan söylemiş, maskeli davranmış, samimi gelmemiş olabilir. Ama bunları telafi etmek adına bir adım atmayı düşünüyor. Ama şu an yakın gelecekte bir adım atarsa belki çok samimi olmayabilir veya arkasında farklı durumlar olabilir. Bunu zaten siz hissedeceksiniz. Özellikle maddi konularla alakalı bu sözleşmeyle bağlı olduğu kişiler arasında bir, nasıl diyeyim, ilişki var. Yani maddi dünyayla alakalı bir ilişki olduğu için bu ilişkinin bitmesi onun açısından çok mantıklı olmuyor. O ilişkinin bitmesi belki bu bir iş ilişkisi de olabilir. Yani maddi alanda bir problemi var onu bağlayan. Bu alanda bir mucize bekliyor. Yani anca bir mucize beni kurtarır diye düşünüyor. Peki adım atacak mı? Evet, çok arzuluyor. Çok istiyor. Bakın, size sarılmak, sizinle vakit geçirmek istiyor. Kılıç şövalyesi, eril enerjide hava enerjisi yoğun çıktı. Kılıç kralı, evet kesinlikle <laughs> terazi, ikizler, kova enerjisi çok yoğun çıktı ve değnek üçlüsüyle beraber evet bir adım gelecek. Hem de çok güzel, çok tutkulu, çok duygusal, çok şefkatli, romantik bir adım gelecek. Gerçekten hani büyük bir ihtişamla gelecek, büyük bir bilgelikle gelecek. Ama dediğim gibi şu an hayatında sahte olan, şu an hayatında çok sahici olmayan durumlar olduğunu gösteriyor. Peki şunu da soralım. Bu aklınızdaki kişinin elini kolunu bağlayan konu ne? Onu da bir soralım, merak ettim çünkü. Şu anki enerjilerde, önümüzdeki enerjiler gayet pozitif çıkmış. Aklınızdaki kişinin şu an elini kolunu bağlayan enerjiler ne?
Atan kendine güç. O değnek kralı. Sizin hayatınızda başka birisi olabilir mi? Dişiller. Sizin bağlı olduğunuz bir durum olabilir mi? Veya bir patron, bir iş ilişkisi de olabilir eğer aklınızdaki kişi erilse. Önce gücümü toplamam lazım. Sanki böyle bir babasının işinde çalışan biri olabilir, patronunun güdümünde biri olabilir, kayınpederi olabilir, <laughs> kaynı olabilir. Yani sanki bir erkek baskısı var üstünde. Bir erkeğin gücünü hissediyor. Gözü kara bir erkek, yani ondan biraz tırsıyor gibi. Allah Allah. Kadın da çıkmadı. Bakalım neyle alakalı. Evet. Güçlü bir kadın enerjisi de çıkıyor. Yani aklınızdaki kişinin birkaç ihtimal var. Evli olup maddi açıdan ona gebe olduğu bir durum söz konusu olabilir. Bir iş anlaşması, bir ortaklıktan kaynaklı gebe olduğu bir erkek figür olabilir ve bunlardan dolayı şu an hali hazırda enerjileri atıl. Bu ilişkiye çok fazla odaklı değil. Daha ziyade gündemi bu meseleyi çözmek şeklinde gözüküyor. Ama gelecekte size karşı hisleri, size karşı enerjileri oldukça yoğun ve evet mutlaka bir adım atacak. Çok da ihtişamlı ve güzel bir adım olacağı benziyor arkadaşlar. Evet, ikinci destemizde de durumlar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olursanız, güzel yorumlarınızı yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer açılımlarda görüşürüz. Hoşça kalın.